Siz araştırmalarınız neticesinde ve anlayışınız, inanışınız doğrultusunda bu çerçeveyi çizdiniz.
Müsaade. Evet.
Ve bu çerçeveyi bu kitaba yansıttınız.
Evet.
Günümüze gelecek olursak, Türkiye'de şimdi isim vermeye gerek yok ama Türkiye'de de çok önde gelen, çok bilinen birçok ismin yine Sabetayist olduğu, Sabetaycı olduğu, o soydan geldiği söylenir. Şu anki misyonları nedir Sabetaycıların?
Şu andaki misyonlara gelmeden evvel Genç Türklere gidelim.
Hı.
Genç Türkler kimlerdi? Genç Türkler mübadelede gelen Yahudi kökenli Türklerdi, Müslümanlardı. Şimdi Sabetaycılar iki kısma ayrıldılar. Sabetay Sevi'nin isteği üzerine bir kısım Şam'a gitti, yerleşti. Bir kısım Selanik'te kaldı.
Evet.
Pardon. Bu Selanik'tekiler, harp okulunu bitirenler, İstanbul'a geldikleri zaman Selanik'te başlattıkları genç Türkler harekatını devam ettirdiler. İçlerinde de Atatürk de vardı, Mustafa Kemal de vardı. Nitekim Mustafa Kemal'in en büyük düşmanı Enver'di. Çünkü Enver Sabetayist değildi. Ve bütün bu gruba karşıydı. Şimdi bu yazılmayan tarihtir. Bu konuşulmayan tarihtir. Bunu size öğretmezler. Çünkü anlayışlarınıza aykırıdır. Ama ben bunu söylemekten korkmam. Çünkü benim görüş tarzım budur. Şahsi görüş tarzım. Türkiye'yi Sabetayistler kurdu. Başka bir deyimle 20. asırda dünyada 3 Yahudi memleketi kuruldu. Rusya, Türkiye ve İsrail. Bu Türkiye'yi Sabetaycılar kurdu. Atatürk'le beraber. Atatürk Avrupalıydı.